Şimdi Aslı'cığım, başkalarının mutluluğu için asla kendi mutluluğundan ödün verme. Kayahan seni böyle gördü, böyle sevdi. Kayahan Iğdır'a gidince resetlendi geldi resmen.
Evet.
Arkadaşları tarafından, ailesi tarafından. Sen Aslı'yı böyle kabul ettiğin için sana bir soru sormak istiyorum Kayahan. Sen sanatından vazgeçer misin?
Zor.
Vazgeçmem.
O zaman Aslı'nın da kendi zevkinden, kendinin böyle mutlu olmasından asla vazgeçmeyeceğini bilerek devam edeceksen edersin.
Ama sanat, ablacığım sanat ayrı bir şey.
One minute please, one minute.
Ama bu sanat mı?
Lütfen Kayahan.
Mini etek giymek sanat mı?
Ne? Düzgün konuş.
Sen Aslı'yı böyle görmüştün, böyle sevmiştin. O yüzden Kayahan please.
Sanat mı yani bu?
Sen Aslı'yı böyle gördüğün için eğer devam etmek istiyorsan Aslı'yla bu şekilde, etmezsen güle güle yani.
Güle güle Kayahan Bey.
Ne güle güle. Hemen, hemen silin atın.
Aslı.
Sen silip attın ama Aslı'yı hemen.
Güle güleyi içten söylemedin canım.
Sedan çok sinirliyim. Bir türlü sakinleşemedim dünden beri. Yani artık çünkü gelecekte onunla nasıl özelimi paylaşırım bilmiyorum. Bu kadar...
Özelin şey mi? Lensin mi? Dünden beridir özel özel.
Bak kameranın önünde bile bunu söylüyorsun. Benim söylemediğim bir şey söylemezsin.
Abi dündendir kafamı sen...
Ben sana kendi göbeğine bak diyor muyum?
Kafamı yedi dır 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 lens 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 bilmem beni patlattın bilmem ne oldu.
Ben seni burada rencide ediyor muyum?
Bunda ne var ki ben seni rencide mi ettim?
Ben rencide oldum, ağladım, üzüldüm. Ya sen beni ağlatmaktan hiç çekinmiyorsun. Böyle bir aşk mı var?
Ağlama o zaman.
Ağlama o zaman demek de olmuyor. Sen beni üzüyorsun, farkında değilsin. Bir de dalga geçiyorsun.
Aşkımdan ağlıyorsun biliyorum.
Aşkından ağlamıyorum.
Biliyorum, hissediyorum. Hissediyorum.
Aşkından ağlamıyorum.
Hissediyorum ben.
Her gün beni burada ağlatırsan biz nasıl evleneceğiz seninle?
Seviyor, seviyorsun. Ben Kayahan'ın sevgisinden eminim. Seviyor seni ama ailesine karşı
Abi giyinme giyinme sen anlamıyor musun? Bak bak parmağa bak bak. Bu ne bu ne?
Bir git ya. Şimdi bak
Kirpiğe bak gözlerin gözükmüyor ya dudağa bak ya.
bana sırnaşma Kayahan, git.
Rahat oturamıyorsun bak giyiminden dolayı bak ya. Yeter abi ya.
Sana ne oldu? Sen başka birine dönüştün. Ama sen beni böyle sevdin de ben seni bu halinle sevmedim. Yani böyle biri olduğunu bilseydim sever miydim, bekler miydim, çıkar buraya seni çağırır mıydım bilmiyorum.
Hala kendini savunuyorsun.
Gamze
Sen hala kendini savunuyorsun ya.
Efendim Seda Hanım.
değişmem diyor Aslı. Geldiğinde de söylemişti bunu. Ne diyorsun?
Zaten biz inanmıyoruz Seda Hanım değişeceğine. Zaten değişmez. Biz zaten o değişse de kabul etmiyoruz, değişmese de onu kabul etmiyoruz. İkide bir de evlilikten bahsediyor. Hiç Kayahan'ın ağzından duymuyorum evlilik. Kendi kendine gelin güvey oluyor.
Kendi kendime gelin güvey oluyorum.
Evet.
Niye sustun yine? Ben tek taraflı evlenemem mi?
Dışarıda nikah kıyarım gelirim diyorsun. Hiç Kayahan'dan öyle bir şey duyduk mu?
Evet, ben ölene kadar elini bırakmayacağım dedi burada, hatırlamıyor musun? Bana şarkılar söyledi. Teklif ediyorum, benimle evlenir misin?
Sadece o.
Unutuyor musun ya?
Hiç öyle bir şey duyduk mu? Sadece kendi kendin çalıyorsun, kendin oynuyorsun.
Tabii ki de duyduk. Yo, o söylüyor, ben oynuyorum.
Ya abla söyledim, sen de abartma ya. Evet öyle bir şey söyledim.
Ne oldu hatırlayınca?
Ben duymadım.
Hatırlayınca ne oldu? Burada teklif ediyorum, benimle evlenir misin dedi.
Ben duymadım.
Ya bana söz yüzüğü taktı. Niye beni burada başka türlü lanse etmeye çalışıyorsun? Kendi çalıp kendisi oynayacak
Sen de o yüzüğü çıkarıp atıyorsun hemen.
Söz yüzüğünü kendi
bir kadın değilim ben.
Yüzüğün nerede o zaman?
takmıyor ki. O yüzüğü kendin takıp kendin çıkarıyorsun ya onu.
La yüzüğün nerede senin ya? Yüzüğün nerede?
Evde.
Bak kendi kendini nasıl düşürdün?
İşte kendi taktığı
Sen kendini düşürdün.
Yüzüğü çıkarıyorsun sonra bana yüzük takmıştı.
için kendi çıkarıyor, kendi takıyor.
Sen beni burada her gün ağlatırsan bir daha da takmam o yüzüğü. Kendi kendine konuşursun. Birinci aşkın sanat ya.
Her şeye ağlıyorsun sen, her şeye. Ağlama.
Ağlatma. Ablan orada şimdi.
Lensleri varmış. Doğru söylüyor çocuk, var.
Safiye.
Çok mutlusun değil mi?
Ne var? Ne var?
Seni ailen bile böyle kabul etmiyor, Kayahan'ın kabul etmesini istiyorsun.
Ya abi şey değil mi?
Hep aynı şeyi mi söyleyeceksin her gün?
Sen bu yüzüğü nereye koydun?
Sana ne?
Her gün yüzük alıyorum abla yani bu.
Abart. Nereye her gün yüzük alıyorsun?
İkinci yüzüğü de aldım.
İkisini de takma.
Pırlanta mı ne?
Ya sen var ya, ya Seda Hanım.
Vallahi billahi.
Senden korkulur.
Nerede yüzük Aslı? Aslı ikide bir yüzük çıkarılmaz ki bebeğim.
Vallahi zoruma gidiyor abla ya.
Seda Hanım ağlatıyor beni her gün.
Çocuk oyuncağı değil bu yani.
Ağlama, niye ağlıyorsun? Sen güçlü bir kızsın.
Güçlüyüm ama çok yoruldum artık. Bir ablası bir kuzeni.
Ama sen kendi kendine tiye kendin zaten aldığın için Kayahan da sana gözünün lensini söyledi. Sen zaten kendinle, ben de öyleyimdir. Kendi kendine zaten birinin seni tiye almasına meydan vermemektir o. Yani ben zaten kendimle barışığım ve söylüyorsun. Anladın mı? O da öyle bir şey dedi lensle ilgili.
Ama Seda Hanım böyle çıkıyor, böyle yapıyor. Sen gözün görünmüyor falan.
Gözün...
Bunlar insanın sevdiği bir kadına yapacağı davranışlar değil.
Görünmüyor gözün.
Ya öyle yapmak zorunda mısın? Üslup var, üslup var.
Yani yapayım utan, anladın mı?
Sen utan bana bu davranışı sergilediğin için. Hala utanmıyorsun, bir de üsteliyorsun.
Abi bak benim tansiyonumu düşürme burada bak.
Ben sana yapmıyorum. Bir şeyimle.
Abi senin bütün elbiselerini yırtıp atacağım, tamam mı?
Hiçbir şey yapamazsın.
Allah'ıma yakacağım ya.
Hiçbir şey yapamazsın.
Vallahi billahi yakacağım ya.
Gitti gardırop.
Hiçbir şey yapamazsın.
Görüşeceğiz lan.
Aha.
Girebiliyor musun o kapıdan içeri yakmak için?
He, göreceğiz.
Evet, yenisini aldım.
Evet, Iğdır'da Çiğdem Hanım karşımızda şu anda. 4.30 ile Iğdır'a bağlanıyoruz. Kayahan'ın teyzesi Çiğdem Hanım. Çiğdem Hanımcığım.
Efendim?
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ediyorum Seda Hanım. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Az önce Gamze dedi ki Aslı'ya, kardeşime çok bağırıyorsun dedi. Siz de dün öyle söylediniz. Kayahan'a çok bağırıyorsun dediniz. Çok mu bağırıyor Aslı?
Evet. Evet. Evet, gerçekten çok bağırıyor. Bir kendisine baksın yani. Bu nedir ya? Yeter artık ama. Değiş diyoruz, değişmiyorsun. Gerçi değişsen de seni kabul etmeyeceğiz de o ayrı bir şey.
Kendi kendinize teyze sen de.
İnatına inatına yok ben değişmeyeceğim. Beni böyle kabul etmişler, şunu şöyle yapmışlar. Bu olur mu ya?
Ben kendimi size kabul ettirmek için değişmeyeceğim.
Yakışmıyor buraya, olmuyor yani Seda Hanım, olmuyor.
Neden kendi mutluluğumdan vazgeçeyim ki? Böyle mutluyum. Kayahan olsa da olmasa da böyle mutluyum.
Kayahan bizi bırakmaz. Bak biz onun ailesiyiz. Tamam mı? Kayahan bizi bırakmaz.
Ama benim elimi tutup çıktı sizin mağazanızdan.
Bırakamaz da.
Unutuyor musunuz bunu? Hafta sonu benim elimi tutup çıktı sizin mağazanızdan.
Çıktı ve şu anki haline bak şimdi Kayahan'ın sen. Aldığı tepkilerden dolayı çocuk nasıl değişti sana karşı, gördün mü?
Ne yazık ki görüyorum, evet. Yani.
Çünkü biz bu tepkiyi, siz oradasınız, biz her gün burada alıyoruz ama halktan.
Ben bu konunun çok abartıldığını düşünüyorum. Çünkü benim iyi niyetimi, karakterimi bir
Hiçbir şekilde de
Abi bak sen
yana bıraktınız.
abartılmıyor yani.
seninle bak bir şey diyeyim mi? Bak.
De.
Evlenebilmemiz için bak. Tarzını değiş.
Ya tarzımı neden değiştireyim?
Ya insan bir kendisine sor. Ya bir kendine böyle böyle düşün, tamam böyle düşün.
Ne düşünüyor?
Tamam evlenene kadar bir düzeleyim.
Evlenene kadar.
Ya ailem bir ikna etsin ya.
Ya ben göstermelik bir şey yapamam. Neden yapayım? Yalancı değilim ben. Beni ikna edene kadar yok. Köprüden geçene kadar yapamam ben onu. Neysem oyum ben.
Zaten bak evlendikten sonra sen zaten alışacaksın o duruma, anladın mı?
Neden alışayım ki Kayahan?
Abi
Ben bunlarla mutluyum. Bunlar yokken ben seni diyorum yani. Hastalıklı gibi geliyor bana kirpiklerim yokken bakamıyorum kendime.
sen zaten şu anda hastasın.
Ya ben kredi çekip saçıma kaynak taktırdığımı biliyorum.
Burun kaldırıyorsun, dudak...
Sana ne oluyor ya?
Abi hastalık işte bu. Hastalık, anladın mı?
Evet, sana ne? Seni ilgilendirmez ama.
Bu hastalık, anladın mı? Hastalığa dönüştü bu sende.
Sen olsan da bunu yapacağım, olmasan da yapacağım. Ben bunu seviyorum. Bunlar olsun diye her şeyi yaparım.
Haftada bir tırnak değiştiriyorsun.
Değiştirir.
Hafta
Bak Kayahan.
düşüyor.
Düşüyor deme. Ya Sedam işte böyle yapıyor.
Ya vallahi yazık onca paraya abla ya.
Biliyor, biliyor. Biliyor takıntılıyım. Devamlı ona soruyorum burnum düşmüş mü diye. Şimdi yine yapıyorsun. Beni sinirlendikçe evet burnum düşüyor.
Bak bak burun şu anda dudağa değiyor, anladın mı?
Bak. Bilerek yapıyor Seda Hanım.
Mahsus yapıyor.
Yo yo düşmüş gerçekten de.
Düşmüş. <laughs>
E bak yalan mı? Şadıman abla.
Ya Kayahan ya.
Eğilip yerden bir şey kaldırmaz ha, burnum düştü. Vallahi.
Ya. Bak
Öyle mi diyor?
Hiçbir şey kaldırmaz evde.
yine sen benim özelimi burada anlatıyorsun.
Ayakkabısını bağlamaz, Kayahan gel ayakkabımı bağla. Burnum düşer. Ya neler yaşıyorum ben abla ya, neler ya.
Şimdi bunu Çiğdem Hanım'la Gamze duydu ya, yandık.
Neler yaşıyorum ben ya.
Yandık. Aslı yere eğilmez, burnu düşecek diye dedi.
Kayahan. Kayahan beni dinler misin?
Neler yaşıyorum
Efendim Çiğdem Hanım.
Efendim teyze.
ben ya.
Kayahan beni dinliyor musun?
Çocuğu kukla yaptın parmağında.
Efendim teyze.
Oğlum niye oradasın sen hala?
Ben de bunu öğrenmek istiyorum. Bu kadar pişman ve mutsuzsun ya.
Aşkın gözü kör olsun. Ne yapayım? Aşkın gözü kör olsun.
Ayakkabımı bağladığın için mi
Lanet olsun.
Aşkın gözü kör olsun değil mi?
mutsuzsun?
Peki onun seni sevdiğine inanıyor musun?
Vallahi şu an inanmıyorum.
Sen de şu an demeye başladın.
Şu an inanmıyorum.
Ya gördün mü oğlum? Olacağı buydu zaten.
Şu an inanmıyorum.
Biz sana dedik bu sana ayak uyduramaz.
Benim seni sevdiğime inanmıyorsun. Bu ne?
Bununla sen olamazsınız.
Aslı, çünkü inanmıyorum demesinin sebebi şey, yani senden biraz bir adım istiyor. Fedakarlık.
Ama Seda Hanım bakın yok eğilmiyor, yerden bir şey almıyor, burnu düşer.
Ağlamaktan mecali yok ki. Akşama kadar ağlıyor. Almıyorsun.
Ya bu şekilde konuşursan daha fazlasını yaparım. Benimle inatlaşıyorsun çünkü. Annem babam bile benimle inatlaşamıyor. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Sana bu tavizi asla vermeyeceğim.
Yavrum değişmek zorundasın, tamam mı?
Biz
Değişmeyeceğim.
Bak ben seni değiştireceğim, anladın mı?
Değiştiremezsin.
Aslı
Görüşeceğiz.
Bekle rüyanda görürsün.
Görüşeceğiz.
Efendim Çiğdem Hanım.
Görüşeceğiz. Sen dur.
şimdi Aslı Hanım diyor ya ben aileme inatlaşmıyor benimle diye. Biz öyle değiliz. Kayahan bize saygısı var. Bizi ne atabilir ne de bize saygısızlık yapabilir. Biz de Kayahan'ı hiçbir şekilde ne atarız ne de bırakırız, yani yalnız bırakırız.
Ben atmanızı beklemiyorum Çiğdem Hanım.
Ben bugüne kadar bağlanmıyordum. Şöyle ki hani Kayahan bırakır, gelir, döner diye. Baktım ki işler gitgide farklılaşıyor. Ve bağlanmak zorunda kaldım. Ama gerçekten burada biz çok zor durumdayız Seda Hanım. Her gün sinir, stres.
Aslı, Kayahan belki de senin ailene çektiğin resti, bu duvarları kırıp senin kahramanın olmak istiyor. Belki ailene karşı da bakın aşkı için değişti.
İstiyor.
Belki bunun ispatında onu bir anlama fırsatı versene Aslı.
Evet istiyor. İstiyor, devamlı ailemin yaşadığı yere gidip onlarla tanışmak istiyor.
Ya ama bu fırsatı vermelisin bence.
Devamlı dile getiriyor.
Bir de öyle düşünün arkadaşlar. Şimdi tamam Aslı'ya fikirlerine saygı duyuyoruz bu konusunda. Ailesini bile restini çekmiş, köşeleri var, duvarları var. Ama Kayahan da bir şeyleri değiştirip Aslı'nın ailesine bile bakın aşkı için değişti. Artık başka bir Aslı oldu deme şeyi olamaz mı yani? Kirpikler natürel olacak. Tırnaklar daha natürel olacak. Kaynaklarından pek bir şeyin yok. Gerçi uzunken ben daha çok beğeniyordum saçları.
İyi ki de kestim vallahi.
Yapacağım mısın?
He?
Kendi kesti.
Nasıl da kaynak var? Kim?
Kendi kesti saçımı.
Sen mi kestin?
Evet.
Tabii abla.
Saçını da.
Kayahan kesti.
Aferin sana Kayahan ya.
Evet, saçımı o kesti.
Çünkü çok dökünük gibi gözüküyordu böyle. Kaynaklar filan.
Ya bak, yapma şunu, yapma.
Kaynaklar filan.
Kayahan yapma.
Bir dakika konuşuyorum.
Beni rencide edecek şeyler söyleme bak, durmam burada.
Ola bir dur. Sana bir konuşuyorum burada. Allah'ım yarabbim.
Nasıl görünüyordu kaynaklarıyla?
Çok şeydi abla böyle dökünük gibi böyle. Maşa da tutmuyordu.
Ya sana ne benim paçamdan, sana ne? Ne alaka şu an?
Otursana, ağlama, otur.
Bilerek yapıyorsun değil mi?
Otursana.
Bak orada teyzen şimdi göbek atacak bu.
Hayalet gibi üstümde durma, otur yavrum.
Kayahan benimle böyle konuşamazsın. Saygılı olmak zorundasın. Bak Şaduman Hanım'a hak vermek zorunda kalıyorum.
Aslı, o da sinirli ama bak dizini nasıl atıyor sabahtan beri o diz, o bacak
Otursana.
Sedan bana
böyle.
Sabrediyorum, sabrediyorum, sabrediyorum yani bak.
hayalet diyor ya. Bu sabırlı halin mi?
O diz böyle.
Sabrediyorum.
Saygı kalmamış bizim aramızda, evet.
Sabrediyorum, bak ben sabrediyorum.
Bu sabırlı halin yani.
Aynen.
Sen neden haddin olmayan şeylere karışıyorsun? Ben sana bir şey diyor muyum? Diyor muyum? Seni eleştiriyor muyum?
Allah'ım ya.
Çok yemek yiyorsun falan diyor muyum çıkıp buraya?
Abi seviyorum ben yemeği.
Devamlı yemek yapıyorsun saat başı, göbek göbeğin, git spor yap diyor muyum?
Var, erkek göbekli olur.
Diyor muyum? Demem çünkü.
Ne var, göbek var mı bende ne?
Bak, göbek var mı mı?
Ne? Yok, yok hani?
<laughs> Soruyor musun Kayahan?
Var mı göbek abi? Abi var mı göbek?
Devamlı yemek yapıp yemek mi yiyor?
Ben seviyorum yemeği abla vallahi.
Sedan devamlı yemek yok. Yani neden?
Peki neden? Akşama kadar konuşuyorsun, konuşuyorsun, konuşuyorsun.
Stres yapıyor çünkü.
Acıkıyorum stresten, tansiyonum düşüyor. Vallahi billahi abla ya. Ya her şeye konuşuyor, adım başı konuşuyor ya.
Ya yalana bak, ya yalana bak. Yediğin yemeğin bahanesi benim konuşuyor olmam mı? Ben seninle konuşmuyorum ki.
Senin stresinden dolayı acıkıyorum her gün.
Ben 2 gündür seninle konuşuyor muyum? Peki aile...
Aa, Allah'tan konuşmuyorsun. Dün lense taktın, ertesi gün bilmem neye.
Saygı.
Adım başı konuşuyorsun.
Ya bu şimdi nasıl bir sevgi?